Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yere bir takım çizgiler çizdi. Sonra da çizgileri göstererek şöyle buyurdu. Bunlar insanın istek ve arzuları, şu da onun ecelidir. İnsan hayal içinde yaşayıp giderken bir de bakar ki en yakın ölüm çizgisi karşısına gelivermiş. Bir diğer rivayet de Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yere bir dörtgen çizdi. Dörtgenin ortasına onu bir kenarından keserek dışarı çıkan bir çizgi çekti. Ortadaki bu çizginin iki yanından ona doğru bir takım küçük çizgiler daha çizdi. Sonra çizgileri göstererek şöyle buyurdu. Şu insan, şu da onu kuşatan veya kuşatmış olan ecelidir. Dörtgeni keserek dışarı çıkan insanın arzularıdır. Ortadaki çizgiye yönelik küçük çizgiler dert ve ıstıraplardır. İnsan bu dertlerin birinden kurtulsa öteki gelip çarpar. Şundan kurtulsa beriki gelip yakalar. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. İnsan bir gün öleceğini ve geleceğe dönük planlarının yarım kalacağını unutmamalıdır. iki. Fırsat eldeyken günahlara tövbe etmeli, boş hayalleri bırakmalı ve ahiret yurduna hazırlanmalıdır. üç. Bütün istekler kötü değildir. Kötü olan insana Allah'ı ve ahireti unutturan, onu faydasız işlerle oyalayan arzularıdır. dört. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dini öğretirken çeşitli araç ve metotları kullanmıştır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.